Sevgili seyirciler, Spor Toto iki bin yirmi dört Türkiye Baja Şampiyonası birinci ayak yarışları geçtiğimiz yirmi yirmi bir Temmuz tarihlerinde DOSOT tarafından Düzce'de gerçekleştirildi. Biz de sizler için muhteşem doğa manzarası eşliğinde dört çarpı dört araçların zorlu doğa koşullarındaki mücadelesini sizler için görüntüledik. Bu hafta programımızda ilk olarak S S V sınıfının hikayesini yayınlıyoruz. Ekipler Cuma günü Düzce İl Spor Gençlik Müdürlüğü'nün önünde kurulan servis alanında araçlarının son bakımlarını ve kontrollerini yaptılar. İşte servis alanından güzel kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu sezon S S V sınıfında katılım oldukça arttı. Peki kimler yarışıyor o sınıfta, bir göz atalım. Yağız Birinci, Uğur Tepe, B R P Kerim Maverick aracıyla elli beş kapı numarasıyla sezona başlıyor. İsrafil Akyüz, Mertepe elli üç kapı numarasıyla benzer otomobil kullanıyor. Arif Çarpışan Türk, Harun Çarpışan Türk abi kardeş ikilisi elli sekiz kapı numarasıyla yarışacaklar. Derin Doğaner, Erdem Şimşek elli iki kapı numaralı S S V araçlarıyla yine bu yılın favori isimlerinden. Rally ve Enduro parkurlarından tanıdığımız Engin Kap ve yardımcı pilotu oğlu Can Kap da D B R P Kerem Maverick araçlarıyla bu yıl ilk kez birlikte start alıyorlar. Ali Saim Tekin ve yardımcı pilotu Abdullah İnce elli dört kapı numaralı S S V araçlarıyla Düzce'de sezona başlıyorlar. Abdullah Turgut geçtiğimiz yılın son S S V sınıfı şampiyonu. Bu sezonda kupayı kaptırmamak için yardımcı pilotu Arda Şenay ile birlikte mücadele edecekler. Eylem Tekin Erişti ve yardımcı pilotu eşi Ejder Tekin Erişti D B R P Kerem Maverick S S V araçlarıyla birlikte Düzce'de sezona merhaba diyecekler. Ekiplerimizi kısaca tanıdıktan sonra şimdi sezonun ilk ayak yarışını start veriyoruz. Ekipler Düzce'nin Kaynaşlı ilçesinin Darıyeri Hasan Bey Köyü Şirin Evler Mahallesi'nde kurulan gösteri etabında sıralama yarışı yaptılar. dört çarpı dört araçlar tozu dumana katarken seyri zevkli gösteri sundular.
Prolog etabında sıralamada S S V sınıfında en iyi zamanı elli altı kapı numaralı aracıyla Kenan Özsoy, Harun Değnek ikilisi elde etti. İkinci zamanı elli üç kapı numarasıyla Macera İst pilotları İsrafil Akyüz, Mert Tepe ikilisi yaptı. elli sekiz kapı numarasıyla izlediğimiz Arif Çarpışan Türk, Harun Çarpışan Türk abi kardeş ikili ise pistte üçüncü zamanı yaptılar. Abdullah Turgut, Arda Şenay elli bir kapı numaralı araçlarıyla prolog etabında dördüncü zamanı yaptılar. Abdullah Turgut geçen yıl şampiyon olduğu için bu yıl bir kapı numarasıyla start alıyor. Numaralar elliden başladığı için kapı numarası elli bir olarak yazıldı. Rally'de geçen yılın şampiyonu bir sonraki sezon her yarışı bir kapı numarasıyla çıkıyor. Ancak burada kural bu şekilde değil. Şampiyon da sıralama turuna katılıyor. elli beş kapı numarasıyla izlediğimiz yeşil S S V aracını kullanan Yağız birinci Uğur Tepe ikilisi gösteri etabında beşinci zamanı yaptılar. elli dört kapı numarasıyla izlediğimiz Ali Saim Tekin, Abdullah İnce etapta altıncı zamanı yaptılar. elli yedi kapı numarasıyla yarışan Ali Çetin, Sabahattin Mustafa Demir S S V sınıfında yedinci zamanı yaptılar. elli dokuz kapı numaralı S S V aracını kullanan Eylem Tekin, Ejder Tekin Erişti çifti Kaynaşlı gösteri etabında S S V sınıfında sekizinci zamanı yaptılar. altmış kapı numaralı S S V aracını kullanan baba oğul ekip Engin ve Can Kapsa ilk kez kullandıkları araçlarıyla etapta dokuzuncu zamanı yaptılar. Engin Kap, Can Kap'ın aracı prolog etabının tam ortasında yavaşladı. Motor kendini birden korumaya aldı ve etabın geri kalanını son derece yavaş bir tempoda geçmek zorunda kaldılar. Dolayısıyla iyi zaman yapamadılar. Tecrübeli pilot Engin Kap'ın rally şampiyonluğu bulunuyor. Bu sezon hem Avrupa'da hem de Türkiye'de iki farklı motor sporları etkinliğinde yarışıyor. Bakalım Engin Kap şampiyonluklarına bu sezon bir yenisini daha ekleyecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
elli iki kapı numarasıyla Fıstık Yeşili S S V aracıyla şu anda izlediğimiz Derin Doğaner Erdem Şimşek ikilisi gösteri etabının startından sonra bir hata yaptılar ve yol dışına çıkarak zaman kaybettiler. Bu zaman onlara pahalıya mal oldu. Dolayısıyla sıralama etabını S S V sınıfında son sırada tamamladılar. Sevgili seyirciler, bu sonuçlarla prolog etabı tamamlandı ve Düzce'de sezonun birinci ayak yarışı cumartesi günü yetmiş bir nokta yetmiş altı kilometre uzunluğundaki Gessen Düzce etabının ilk geçişiyle başladı. Oldukça uzun olan bu etapta zaman zaman bozuk bölümler, bazen de uzun düzlükler, bazen de dar yollar ekipleri oldukça zorladı. Yayınımızı ilk gün sonuçlarına göre hazırladık. İşte ilk gün Baja Şampiyonası hikayemiz başlıyor. Yağız birinci Uğur Tepe ikilisi yarışın ilk günkü etapta bir saat yirmi dakika otuz sekiz saniye ile etabın ikinci zamanını yaptılar. Bu etapta sadece dokuz saniye kayıp yaşayan ekip başarılı bir sürüş gerçekleştirdikten sonra Düzce'deki servis alanına döndüler ve ikinci geçiş öncesi araçlarının son bakımlarını kontrol ettirdiler. Yağız birinci Uğur Tepe öğleden sonra aynı etabı bir kez daha geçmek için yola koyuldular. Başarılı genç ekip etapta temkinli ama ilk geçişe oranla daha tempolu sürüş gerçekleştirdiler ve otuz iki saniye daha iyi zaman yaparak etapta best time'a imza attılar. Geçtiğimiz sezon oldukça şanssız olan Yağız birinci hemen hemen her yarış sorun yaşamıştı. Dolayısıyla iki bin yirmi üç sezonu istediği gibi sonuçlanmamıştı. Bu sezonu şampiyonluk parolosuyla başlayan genç sürücü Düzce'de ilk gün iyi bir başlangıç yaptı ve günü S S V sınıfında birinci sırada tamamlamayı başardı.
Derin Doğaner, Erdem Şimşek ikilisi ilk gün prolog etabında viraj kaçırınca zaman kaybetmiş ve sıralamada son sıraya düşmüştü. Dolayısıyla ekip yarışa son sıradan başladı. Bu dezavantaja rağmen yardımcı pilotunun yolu iyi etüt etmesiyle ve Derin Doğaner'in iyi pilotajıyla çok başarılı zamanlara imza attılar. İlk gün yetmiş bir nokta yetmiş altı kilometrelik etapta temkinli sürüş yaptılar. Derin Doğaner programda yaptığı hatayı telafi edebilmek için günün ilk etabında risk aldı ve oldukça iyi bir performans ortaya koyarak etabı sorunsuz bir şekilde tamamladı. Derin Doğaner, Erdem Şimşek iki etapta bir saat yirmi dakika yirmi dokuz saniyelik zamanla best time'a imza attılar. Bu etapta dokuz saniye zaman kazandılar. Derin Doğaner, Erdem Şimşek gün ortası servisine S S V sınıfında ikinci sırada girdiler. Servisten sonra Gezsen Düzce etabına bir kez daha geçmek için etaba doğru yola koyuldular. Ancak etaba geldiklerinde yarış durdurulmuştu. Önden giden bir araç yolu kapattığı için etap tamamlanmadan gün sona erdi. Dolayısıyla Derin Doğaner'e kurallar gereği o etabı tamamlanmayan araçlar içerisindeki en kötü zamanı yapan aracın süresi ilave edildi. Bu kural etaba çıkamayan tüm araçlara uygulandı. Etabı tamamlayamayan dört araç kendi zamanlarını alırlarken etaba hiç çıkamayan diğer ekiplerse az önce bahsettiğimiz gibi bu dört araç içinde en kötü zamanı yapan aracın süresi toplam zamanlara eklendi. Bu sonuçla Derin Doğaner, Erdem Şimşek ikilisi ilk günü S S V sınıfı ikincisi olarak tamamladılar. İlk günü otuz iki saniye zaman kaybıyla kapatan ekip ikinci gün neler yapmış az sonra göreceğiz. Arif Çarpışan Türk, Harun Çarpışan Türk Düzce'de ilk gün ilk etapta kontrollü sürüş sergilediler ve bunun karşılığını da sorun yaşamadan finişe ulaşarak elde ettiler. Çarpışan Türk kardeşler yarışın ilk etabında bir saat otuz dakika on iki saniye zaman yaptılar ve bu zaman onları etap sonunda dördüncülüğe taşıdı. Şampiyon pilot Arif Çarpışan Türk, offroad yarışlarından sonra Baha yarışlarına katılmaya başladı. Bu sporu bilenler bilir. Arif Çarpışan Türk eski şampiyon pilotlarımızdan merhum Kenan Çarpışan Türk'ün oğlu. Offroad'da defalarca şampiyonluk kazanan Kenan abimizi buradan rahmetle anıyoruz. Çarpışan Türk ailesi motor sporlarıyla yatıp kalkıyor. Gerçekten bu sporu yapan Harun Çarpışan Türk, Salih Çarpışan Türk ve şampiyon pilot Arif Çarpışan Türk ailece yıllardır sporun içindeler. Arif ve Harun Çarpışan Türk kardeşler günün ikinci etabında kazadan dolayı start alamadılar. Az önce de belirtmiştik. Önden giden aracın kaza yaparak yolu kapatmasından dolayı etap kapatılmıştı. Ancak iptal edilmemişti. Dolayısıyla etabı tamamlayan ve en kötü zamanı yapan aracın sürelerini etaba çıkamayan araçlara vermişlerdi. Arif de bu kuraldan nasibini alan sürücü oldu. Böylelikle ilk günü Arif Çarpışan Türk, Harun Çarpışan Türk S S V sınıfında üçüncü sırada tamamladılar.
Düzce Otomobil ve Offroad Sporları Kulübü DOSOT tarafından gerçekleşen Düzce Baha yarışının ilk gününde dördüncülüğü Ali Çetin Sabahattin Mustafa Demir ikilisi elde etti. Macera İş sponsorluğunda yarışan İsrafil Akgüz Mert Tepe ikilisi ilk gün talihsizlik yaşayan isim oldular. Gezsen Düzce etabının dördüncü kilometresinde yokuş yukarı hızlı bir bölüm sonrasında gelen dar köprü geçişi ekibin tüm planlarını alt üst etti. Ama burada talihsizlik yaşayan bir tek onlar değildi. Onlar hemen önce start alan Kenan Özsoy Harun Değnek ikilisi dar köprüye hızlı girince yoldan çıktılar ve köprüden aşağı uçarak dereye indiler. İki dakika sonra aynı yere bu kez İsrafil Akgüz Mert Tepe ikilisi düştü. Yapacak hiçbir şeyleri yoktu ve yarışın dördüncü kilometresinde ilk güne iki ekip veda etti. Burada hemen belirtelim, ekip bu etabın ikinci geçilişini araçlarını hazır hale getirdi. Ancak az önce bahsettiğimiz nedenlerden dolayı onlar da etapta start alamadılar. Dolayısıyla onlara da bir saat otuz altı dakika kırk dokuz saniye diğer araçlara olduğu gibi bu süre eklendi. Bu sonuçta ilk günü S S V sınıfında beşinci sırada tamamladılar. İlk günü S S V sınıfında altıncı sırada elli altı kapı numaralı aracı kullanan Kenan Özsoy ve yardımcı pilotu Harun Değnek sonuçlandırdılar. altmış kapı numarasıyla yarışan babaoğlu ekip Engin ve Can Kap ilk kez S S V sınıfında bir araç kullandılar. Engin Kap oldukça tecrübeli şampiyon bir pilot demiştik. Ancak yardımcı pilotu oğlu olan Can Kap hayatında ilk kez yarış otomobiline oturdu. Baba Engin Kap oldukça soğukkanlı ve rahat. Aynı şekilde oğluna da her olumsuzluklara rağmen olsun sorun yok yola devam der gibi sakinleştirerek baba oğul keyifli bir sürüş gerçekleştirdiler. Ancak ilk etapta sorunlar yakalarını bırakmadı. İlk önce araçlarında çekiş sorunu meydana geldi. İstedikleri performansı araçları sergileyemedi. Dolayısıyla bu onlara zaman kaybettirdi. Daha sonra etap içinde önlerinde kaza meydana geldi ve yolu kapatan bir otomobille karşılaştılar. Normal şartlarda geçişin imkansız olduğu bu bölümde baba oğul ekip araçtan inerek önce rakiplerine geçmiş olsun dilediler. Ardından oradan nasıl geçeriz diye baktılar ve tekrar araçlarına oturdular ve hiçbirimizin tahmin edemeyeceği şekilde aracı ormanlık alana sürdüler. Engebeli araziye rağmen geçilmeyecek yerden rahat bir şekilde geçerek yollarına devam ettiler. Ancak araçlarındaki problem çözülmedi ve zaman zaman özellikle yokuşlarda güç sorunu yaşadılar. Muhtemelen elektroniksel bir sorun vardı. Dolayısıyla önemli olan aracı finişe ulaştırmaktı. Bunu da yapmayı başardılar. Gün ortası servisinde aracın kısmen de olsa sorununu giderdiler ve sabah sancı çekerek geçtikleri etabı bu kez daha iyi bir performansla geçmeyi düşünürlerken etabın kapanması keyiflerini oldukça kaçırdı. Onların da zamanla ek süreler eklendikten sonra ikinci etabı geçmeden ilk günü S S V sınıfında yedinci sırada tamamladılar.
Gün sonunda Engin Kap'ı serviste göremeyince telefonla bilgi aldık. Engin Kap ilk gün neler yaşadıklarını bize anlattı. İlk etapta önce aynı arıza otuz kilometre speed zone'da tekrarladı. Durup stop start ve devam ettik. Speed zone'dan çıktığımızda ise hidrolik yağımız kaynamış ve frenlerimiz yoktu. Bir süre böyle devam ettik. Daha sonra aynı arıza tekrarladı. Yine devam ettik. Daha sonra motor korumaya geçmese de kesiklik yapmaya başladı. Etabı zar zor bitirdik. İkinci etap malum kazadan dolayı durdu. Akşam servisinde fren hidroliğini yeniledik ve motor problemlerinin C V T şanzıman sisteminden kaynaklandığını tespit ederek yarışı terk eden arkadaşlarımızın aracından söktüğümüz parçayı taktık. Ali Saim Tekin, yardımcı pilotu Abdullah İnce yarışın ilk günü ilk etapta iyi bir tempo yakaladılar. İlk etap aslında kırıcı bir parkur değildi. Oldukça düzgün yolu vardı. Ancak bazen etap çok darlaşıyordu ve yol kenarında kayalıklarla kaplı dere mevcuttu. Yolda kaldığınız sürece bir sorun olmayacaktı. Ama yarışa ilk gün önden başlayan iki ekip köprü geçişinde kaza yapınca yolun o kadar da rahat olmadığı hemen yarışın başında anlaşıldı. Arkadan gelen ekiplerin şansı ise İsrafil Akyüz oldu. Şampiyon pilot tecrübesiyle hemen araçtan inerek yola çıktı ve arkadan gelen bütün ekipleri yavaşlatarak orayı temkinli geçmelerine yardımcı oldu. Dolayısıyla burada başka bir kaza sayesinde yaşanmadı. Ali Saim Tekin de burayı temkinli bir şekilde geçerek etapın diğer bölümlerinde de kontrollü sürüş sergiledi. Zaman zaman da performansını artırarak etabı üçüncü sırada tamamlamayı başardı. Ancak Ali Saim Tekin ve yardımcı pilotu Abdullah İnce bu etabın ikinci geçilişinde şanslı değildi. Etabın bir bölümünde takla atarak yol üstünde kaldılar. Araçlarının ön tekerleklerini tutan taşıyıcının kırılması sonucu ilk gün yarışa veda ettiler. Bu kaza sonrası da sıkça bahsettiğimiz gibi arkadan gelen ekipler yarışı tamamlayamadılar. Daha sonra Ali Saim Tekin aracı onarmadan çekici üzerine koydu ve Düzce'ye veda etti. Kendilerine geçmiş olsun derken sonraki yarışlarında da başarılar diliyoruz. Abdullah Turgut, Arda Şenay ikilisi yarışın ikinci gününe katılamadılar. Abdullah Turgut'un annesi rahatsızlanınca hemen İstanbul'a geri döndü. Dolayısıyla sezonun ilk ayak yarışında start alamadılar. Abdullah Turgut'un annesine ve kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Sonraki yarışlarında başarılar diliyoruz.
Eylem Tekin Erişti, Ejder Tekin Erişti çifti de Düzce yarışında prologda start aldılar. Ancak ardından onların da acil işleri çıktı ve dönmeleri gerekti. Erişti çifti de sezonun ilk yarışında start alamadan puansız ayrılmış oldular. Sonraki yarışlarında başarılar dileriz. Sevgili seyirciler, Spor Toto Türkiye Baja Şampiyonası birinci ayak Düzce yarışları ikinci gününe devam ediyoruz. Derin Doğaner, Erdem Şimşek ikilisi yarışın üçüncü etabında tempo yükselttiler. İkinci gün etabının adı Par Store olarak koyuldu. Par Store Baha pilotlarımızdan Eren Alver'in şirketi. Maalesef bu şirket yarıştan iki gün önce alevler içinde kaldı. Yan dükkanda başlayan yangın Eren Alver'in dükkanına sıçrayınca yapacak bir şey kalmadı. Dolayısıyla Eren Alver sezonun ilk yarışına katılmama kararı aldı. Biz de buradan kendisine geçmiş olsun diliyoruz. Yeniden yarışa dönecek olursak Derin Doğaner, Erdem Şimşek yarışın üçüncü etabında dördüncü zamanı yaptı. Bu zaman onu S S V sınıfında birinciliğe taşıdı. Ardından gün ortası servisine girdi. Öğleden sonra sabah geçtikleri etabı Par Store ikiyi bir kez daha geçtiler. kırk üç nokta elli sekiz kilometre uzunluğundaki bu etapta temkinli sürüş yaparak finişe beşinci sırada ulaştı. Yarışın ilk günü rakipleri sorun yaşayınca zaman kaybetmişti. Dolayısıyla ikinci gün Derin Doğaner aracını fazla zorlamadı ve finişe S S V sınıfı birincisi olarak ulaştı ve sezonun ilk yarışını kazandı. Yarış sonrası ödül töreni yapıldı ve ardından biz de kendisiyle özel söyleşi yaptık.
Aslında yarışa bayağı kötü başladık. Yani prologda sıralama turunda yolu kaçırdık ve bir tur fazla attık. Bu, o kafa karışıklığından bu bize çok büyük bir süreye mal oldu ve yarışa yirmi dördüncü başladık, start aldık.
Evet, gerçekten.
Ama stratejim olarak hep bütün yarışlarda da aynı şeyi düşünüyorum. İlk etapta her zaman elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Hızımı hep en üstte tutmaya çalışıyorum. İlk etaptaki best time'ımız da bize aslında bugünün birinciliğini getirdi diyebilirim.
Süper.
Ee, her etapta çok stabil bir şekilde risk çok almadan hızımızı koruyarak güzel bir yarış çıkardık. Sonunda da birinciliği aldık.
Ee, yarışa biraz kötü başladık. Ama bu Derin'le hemen akşamında bir konuşma yaptık. Dedi ki bu bizim için bir yani başlangıç. Ben Derin'le yeni yarışmaya başladım.
Ee, ilk gün Derin'le işte akşam strateji yaptık. Dedik ki yarın çok hızlı bir şekilde hani bu etaptan bir şekilde çıkacağız. Kendimizi en üst sıraya atacağız. Bir etap, bir etap, bir etap. İlk gün Derin bayağı hızlıydı.
Evet.
Etapta altı ya da yedi araç yakalamış olabiliriz. Bunları yakalayıp geçmek büyük beceri.
Gerçek, gerçekten öyle.
Gerçekten evet, bayağı hızlıydık. İlk etap, evet, ilk etap best time yaparak zaten bayağı iyi bir yere geldik.
Çok da güzel görüntüler de bu arada verdiniz gerçekten.
İkinci günde de aynı şekilde, üçüncü günde de e, sürekli ilerleyken, evet, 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 evet,
Sen hemen uyum sağladın anladığım kadarıyla. Tabii bu rally gibi e, yol notu yok ama yine de aslında bana göre daha zor. Yolu tarif etmesi.
Bence de daha zor.
Bir tane sapak kaçırsan işler değişiyor.
tabii. E, hiç hata yapmadık.
Çok güzel.
Gayet de Derin'le uyumlu gittik. Güzeldi. Düzce'de bu yarışta Derin zaten geçen sene de birinci olmuştu. Öyle kitlendi bu işe, birinci olacağım diye oldu.
Benim son sözüm, Tork Spor'a çok teşekkür ediyorum. Geçen yılda hep bizimlelerdi. Bu yılda her zaman ellerinden gelenin en iyisini yapıp bize çok güzel görüntüler veriyorlar. Çok güzel bir organizasyon yapıyorlar. Okan abi de ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Aa, harika.
Arif Çarpışan Türk ve kardeşi Harun Çarpışan Türk yarışın başından itibaren başarılı ve istikrarlı bir yarış çıkarttılar. Düzce'de ikinci gün geçilen her iki etapta da iyi zamanlar yaptılar. Yarışın üçüncü etabında en iyi ikinci zamanı yaptılar. Ardından bu etabın ikinci geçilişinde ise temkinli sürüş yaparak etabı altıncı sırada noktaladılar ve Düzce Baha yarışını S S V sınıfında ikinci olarak tamamladılar. Eski offroad şampiyonlarımızdan ve bir önceki İSOF Başkanı Erkan Birinci'nin oğlu Yağız Birinci, geçtiğimiz günlerde Avrupa'da Baha Kupası'nda podyuma çıkarak ülkemizi gururlandırdı ve ardından ayağının tozuyla Türkiye'ye gelerek sezonun ilk Baha Şampiyonası'na Düzce'de katıldı. Bu arada da hedef yarışı kazanmak ve sezonu da şampiyon olarak tamamlamaktı. Düzce'de yarışa ilk gün iyi başlayan Yağız Birinci Uğur Tepe ikilisi ilk günü S S V sınıfı birincisi olarak tamamladı. Ardından ikinci günü geçtiler ve ikinci gün henüz ilk etabın ilk metrelerinde yol üzerinde takla atarak yarış dışı kaldı. Neyse ki araçlarında bir sorun yoktu ve rally'nin son etabına girebildi. Yarışın son etabında Yağız Birinci Uğur Tepe üçüncü zamanı yaparak değerli süreleri hanesine yazdırdı. Yarış sonunda S S V sınıfında üçüncülüğü elde ederek podyuma çıktı. Böylelikle zor geçen bu yarış sonunda şampiyonada değerli puanları alarak evine döndü.
İsrafil Akyüz, Mert Tepe Düzce'de yarışın ilk günü ilk etapta köprüden uçarak yarış dışı kalmışlardı. Ardından ikinci etabı da geçemedikleri için oldukça zaman kayıpları yaşadılar ve ikinci güne dezavantajlı bir şekilde başladılar. Pars Store ilk geçişinde İsrafil Akyüz, Mert Tepe best time yaptılar ve çok önemli zamanları hanelerine yazdırdılar. Ardından bu etabın ikinci geçilişinde ise bu kez ikinci zamanı yaptılar ve yine kıymetli zamanları topladılar. Bu sonuçlarla yarışı S S V sınıfında dördüncü sırada tamamlamayı başardılar. Bütün aksiliklere rağmen gösterdikleri performansla yarışı iyi bir yerde tamamladılar. Düzce Baha S S V sınıfında Ali Çetin, Sabahattin Mustafa Demir ikilisi beşinciliği elde etti. Kenan Özsoy, Harun Değnek ikilisi yarışı S S V sınıfında altıncı sırada tamamladılar. Engin Kap ve yardımcı pilotu oğlu Can Kap ilk gün oldukça şanssızdılar. Araçlarındaki elektronik arızası nedeniyle ilk etapta çok zaman kaybettiler. Dolayısıyla iddialı konumdan oldukça uzaklaştılar. Ama her ikisi için de bu bir tecrübe oldu. Yarışın ertesi günü araçtaki problem düzeltilerek ikinci günü ilk etapta start aldılar. Pars Store ilk geçişinde Engin Kap, Can Kap yedinci zamanı yaptılar. Biz neden bu kadar zaman kaybettiklerini merak ederken Engin Kap'ı arayarak kendisinden bilgi aldık. Bakın bize bu durumu nasıl anlattı. Pazar sabahı ilk etaba giderken yolda başka bir elektronik arıza yaşadık. Bizden daha sonra start alan İsrafil Akyüz durarak problemimizi gidermemizi sağladı. Ancak biz özel etabın startına geldiğimizde verilen süreyi on beş dakikadan fazla geçerek aslında bu etaptan ihraç olmuştuk. Yine de start alarak aracımızı test etmek istedik. Tekrar motorda ateşleme problemleri yaşamaya başladık. Meğer servise taktığımız arka C V T parçası uyumsuzmuş. Böyle topallaya aksaya çıkalım bari etaptan derken büyük bir gümlemeyle emme manifoldu patladı ve turbo devre dışı kaldı. Yani aracın gücü herhalde dörtte birine falan düştü. Bari böyle bitirelim derken toptan bir güç kaybıyla kendimizi rescue noktasına zor attık. Tüm araçların etabı bitirmesini bekledikten sonra aracımızı tekrar çalıştırabildik ve bu haliyle zar zor servise dönüp yarışı burada terk ettik. Evet, başta da söylemiştik. Engin Kap ve oğlu Can Kap için tecrübe dolu ama bir o kadar da talihsiz geçen bir sezonun ilk yarışı oldu diyebiliriz. Her şeyin ilkini bu yarışta yaşadılar. Engin Kap ilk kez co-pilotluk yapan oğluyla yarışta start aldı ve ilk kez S S V aracını kullandı. Ve belki de ilk kez bu kadar üst üste sorun yaşadığı bir yarış olmadı. İlklerin yaşandığı bu yarış onlar adına iyi sonuçlanmadı. Biz de kendilerine sonraki yarışlarında başarılar diliyoruz.
Sevgili seyirciler, bu hafta programımızda Spor Toto Türkiye Baja Şampiyonası birinci Ayak Düzce S S V yarış özetlerini yayınladık. Haftaya otomobil sınıfıyla yayınımıza devam edeceğiz. Az sonra programımızda iki bin yirmi dört Motul Türkiye Karting Şampiyonası Master kategori yarış özetlerini ekrana getireceğiz. Bizden ayrılmayın.